Merhabalar Doktor Ertan Cevizci, nasılsınız?
Sağ olun hocam. Siz?
Haberler aldık sizden ve çok mutlu olduk sevgili kardeşim sizi de.
Evet hocam. Biz de çok sevindik. Allah razı olsun.
Bu yaşadığınız süreci, işte evlendiniz, ondan sonra çocuk olmayınca böyle bir hızlı bir şekilde süreçte neler yaptınız, ne yaptınız, onları bana bir özetlersen çok sevinirim.
İlk çocuğum gene sıkıntılı oldu. Bu benim ikinci çocuğum. 7 sene ara oldu. 7 sene içerisinde hiç çocuğum olmadı. Doktorlara gittim. Ameliyat dedi kimisi. Herkes bir ayrı bir şey söyledi. Eşimin rahatsızlığı olmadı hani ay içerisinde doktora gittik.
Evet.
Ondan sonra işte kan tahlili oldu, sevincini, mutluluğunu sizinle zaten paylaşmıştım hemen.
Evet.
Kısa bir sürede verim aldık. Yani bu mucize gibi bir şeydi, öyle söyleyeyim. Allah sizden razı olsun. Eksikliğinizi göstermesin.
Sizde çünkü bir sperm sayısında düşüklük vardı, hareket sorunu vardı ki bunlar tabii önemli sorunlar.
Hı hı. Hı hı.
Gerçekten çok güzel ve iyi bir yanıt almışız sizden. Bu mutluluğa da biz de ortak olduk, vesile olduk elimizden geldiği kadar.
Vesile oldunuz tabii ki.
Çok sevindik sizin adınıza.
Çok sağ olun.
Ben sizi ve sevgili eşinizi canı gönülden ekip olarak kutlamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.